Hepinize merhabalar, bugün sizlerle birlikte bu küçük odada bir hayatta kalma yapacağız. Yanımda Milan arkadaşım var.
Selamun aleyküm.
Görüyorsunuz mu bilmiyorum ama neyse. Ama ilk önce bu
Ben kameracıyım.
İlk önce bu videoya like atıp Abone olmayı unutmayın.
Kanalıma. Kanalıma.
Abone like atarsanız bu tarzlarda bir sürü video gelecek ve Brawl Stars videoları da gelecek. 3 kişilik gelebilir. İşte şöyle koyalım bir yere. Değmeden, videoyu kapatmadan. Evet ya. Gözüküyor mu lan? Gözüküyor muyuz lan? Arkadaşlar, gözüküyor muyuz?
Nereye, Bunu nereye Koyabiliriz?
Farklı yere koyalım. Kamerayı.
Kamerayı bence şuraya şöyle kurayım. Görünüyoruz mu? Evet. Tamam, bu bizi çeker.
Görünüyor muyuz? Alo, alo, merkez duyuyorsunuz mu? Evet, bu küçük odada ayakta kalacağız.
Ben seni çekerim.
Kendini çekiyorsun tamam. Evet.
Ben şuraya
Ölürüz. Daha iyi. Ölürüz daha iyi değil mi? Tamam. Tamam oğlum, tamam.
Çek.
Alan da ben aldılar. Kamera öldü.
Kamerada bir sıkıntı olmadı. Ne yazık ki. Şuraya koyuyorum.
Koy da perde var, perde. Dur perdeyi çek.
Evet. Çekmeye devam ediyor.
Gel şimdi. Götümü çekme. <laughs> Tamam. Gel gel gel.
Tamam. Şimdi koyalım.
Oh, ay, ay,
Biz videoya başlayalım. Çok uzattık.
Evet.
Evet, başlayalım.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Dövüş yapalım mı? Bak yenerim.
Olmaz olmaz.
Ben sana Ne yapalım?
Ne yapalım?
Ölelim mi? Ölelim mi?
Bu odadan çıkamıyorsak
Ölüyoruz.
Şapka takalım. 300, 500, 300, 500.
Benim şapkam. Bu bana özel. Çıkıp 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 çıkıp
Ben bir kontrol edeyim. Kontrol etmeye geldim şimdi kamerayı. Çekiyor kamera gayet. Hop. Şimdi biz bu videoyu kaç dakikada bitireceğiz arkadaşlar?
Bu arada buna like söylemeyi unuttum. 500 like gelirse tarzı Devam edelim.
Arkadaşlar.
500 olmazsa da like atın. Yine like atın.
Arkadaşlar şimdi biz size bir şey diyeceğiz. Biz bu videoyu tam 15 dakikalığına yapacağız ama biz burada çok duracağız 15 dakikada. Sonra bir yarım saat sonra hemen bir tane daha da video atarız Brawl Stars'la ilgili. Onu da izlemeyi unutmayınız. Devam edelim.
Evet. Hop. Çıkkı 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 da şıklar. Ne yapacağız oğlum?
Gel.
Üçüncü kanalda şarkı aç.
Umut. Umut. Umut.
Dolunayım ben.
Umut.
Sordum bir kere benim şarkılarımdan açsana.
Arkadaşlar bir şey konuşacağım. Kanka. Biz ne yapacağız? Benim tableti çekeceğiz. Sen ben tableti çekeceğim. Senin kanalında ufak bir konuşma.
Evet. Video ile ilgili konuştuk.
Şimdi benim
Şarkı aç dinleyek
tabletimden açıyorum şarkıyı.
Aç benim şarkı. Umut yaz. Umut ön alan yaz. Zaten benim şarkılarım çıkacak. Benim şarkımı gösteririm
Yok olayım ben. Onlar kanala gidip izleyebilir. Kanaldan izlesinler. Sakın açtığımızı söylemeyelim. Ben söyleyeceğim şimdi, yazayım da. YouTube açılıyor.
Umut Önalan yazın ve benim kanallarımı izlemeyi unutmayın.
Benim de kanalım var. Miran Kızgın diye.
Gel yazayım ben istersen. A yaz. Oğlum benim şarkımı açsana.
Yok.
Oh.
Oo.
Ben kılıçsızla savaşıyorum oğlum. Yine dinliyorsun.
Sana bir şey, komik bir şey açacağım.
Oh. Çıldırtmayın oğlum. Yürü lan.
Oh, çok iyi. Sakatlık geçiriyorum.
Götüne sapladı.
Durumu dur.
Her yere sapladım oğlum. Götüne bile sapladım.
Siz daha çok duyun, yanınıza yaklaştırayım.
Gözlerine sakla beni deli kadın.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları
Like atmazsanız aynı bu tokatı yine yersiniz.
Benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar.
Hop.
Ve şarkımız bitti. Başka bir şarkıya geçelim.
Benim şarkımı aç oğlum ya.
Dur bir dakika. Bundan sonra senin şarkını açıyorum. Yanlış bir şey. Pardon. Açacağım şarkıyı. Beşiktaşlı var ya.
Oğlum ne Beşiktaş'ı ama
Daha Fenerbahçe'nin gibi açar.
Hangi takımı tutuyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda yazmayı unutmayın.
İçeri soğuk oldu, kapatayım.
Yok acaba onlar da geliyor mu?
Abi
Ben ne yaptığımı şaşırdım. Bak tren kafa. Evet, tren kafa. Tren kafa geliyor bak. Bir tane kafa var bak. Tren kafa. Tren kafa çok atar. Tren kafanın bir tanesi gitti.
Şimdiden canımı sıkılmaya başladı. Kanka ben de
Hayır. Çıkamazsın. Çıkma.
Az kalmış 15'e. Az seni çekeyim.
Bakın bakın. Yapamadım.
Enes Batur'a da abone olmayı unutmayın kanalına.
Bakın Böyle yapana, yorumlarda yazana, bunu yaparsanız, yorumlarda yazarsanız sizin yorumunuza kalp atarım.
Benim de. Kanka benim yüzümü tanıtalım mı tanıtmayalım mı? Bir tanıtsan. Benimkini tanıt. Çiyak.
Ver az da ben seni çekeyim.
Çekiliş yapıyorum. Bu tableti bedavaya satıyorum. Instagram'dan alabilirsiniz. Vermem ki ağlayın.
Instagram hesabını söylesene.
400'e Lira çizgin 107. Çizgin yazın, 107 yazın. Hiç korkmaya geldim. Olmaya geldim. Seninle olmaya Videonun bitirişini ben yapacağım. Bitir. Dur.
Dur 9'da dakika oldu lan da.
Kanka yeter. Başka bir videolarda çek. 10 olsun bitirin.
Evet. Bitiyor.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki video için like atmayı unutmayınız. Bay bay.
Evet. Bay bay.